Ne yapıyoruz annem? Ne yapıyoruz?
Araba yarışı oynuyor.
Hadi bakalım, at bakalım arabalarını. Hangisi daha hızlı gelecek bana? Topla ne yapıyorsun? Top sallıyorsun bana. Tamam.
Arabada ne sanıyor?
Ha, arabaları sallıyorsun. Başlasın yarış. Hadi bakalım, at bakalım hangisi daha hızlı gelecek? Ama teker teker atacaksın. Hızlı değil bak. Böyle değil bak, şöyle. Hoppa, gördün mü?
Ben de
Hadi yeniden yap bakalım. Önce pembeyi at. Sonra şimşeği at. Sonra kırmızıyı. Böyle sırasına at. Önce hangisini atmak istiyorsun anneciğim?
bunu.
Hadi bakalım, at bakalım. Yavaş mı? Çok hızlı atma. Çok hızlı attım. Ta takla atıyor. Gelemiyor bana annem. At bakalım. Oo. Tamam, bir. Başka? Başka hangi araba var?
Bu.
At bakalım. Pembe geldi. İki. Top sallıyoruz arada. O top sallamak neyse ben anlamadım. Ümmü Gülsüm kendince bir şey yapmaya çalışıyor.
Bak. Gördün mü?
Ha tamam, yarış başladığı için bayrak sallıyorlar ya arkadaşlar. O da top sallıyor değil mi annem? Ben onu anladım.
Evet.
Tamam, evet, at bakalım annem.
Buraya galiba.
Evet. Uzay mekiği araba. Çok hızlı geliyor. Çekemiyorum hızlıca. Evet. Evet, salladık bayrağımızı. Kırmızı arabanız geldi. Çok hızlı gitti anneciğim. Arka. Kırmızı araba gerçekten çok hızlı gitti. Kırmızı araba çok hızlı gitti. Bayrağımızı sallıyoruz. <laughs> Evet, at onu bana anneciğim. At. O ters gelemez o. O takla atıyordu ama artık çalışmıyor. Biraz yavaş geldi. Sıra bende. Başlıyoruz. Geliyor ilk arabamız.
Bitti değil.
Tamam, ben dizerim. Sen kendi yerine geç. Ben kendim dizeceğim alacağım da.
Bak. Öyle.
Anneciğim burası benim araba alanım. Sen kendininkini dizdin, sıra bende. Bırak bakalım, tamam. İlk önce ben onu en son atacağım. Otur oraya bakalım. Başlayalım mı Ümmü Gülsüm?
Evet, ben buraya sanıyorum.
Atıyorum şimdi. İlk önce bu hantal arabadan atacağım. Aslında çok iyi, en hızlısı buydu ama şimdi atıyorum. Bir, iki, üç.
Yok. Yok.
Gördün mü?
Yoran.
Ben yoldan gitmeyeceğim. Direkt atıyorum bak. Yolda gideceğiz, tamam. Bu arabalarımı bir yarıştırayım mı sonra?
Ben
Geliyor. En hızlı hangisi gelecek? Bir, iki, üç. Hoppa, attık. Sıra bunda. Bakalım, sanki bu biraz yavaş gidecek gibi. Neden? Çünkü bu uzay aracı olduğu için uzay uyumlu. Mars'ta daha iyi gidebilir. Değil mi?
uçak istiyorum.
Ha, buralarını açalım panellerini. Tamam, hadi bakalım.
Burası,
Geliyor, geliyor. Otur yerine sen. Atıyorum bir, iki.
orası benim değil, orası, burası kanat.
Hoppa. Bu da iyi gitti. Bu da güzel. Beğendik.
Kanatlar mı? Kanatlarmış orası. Pardon, biz bilemedik ya, kusura bakma ya. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Geldi pembe araba. Evet. Son olarak en hızlı arabamız. Bak bu ceylan yapar diyorduk aslında. Yavaş gider diyorduk ama en hızlısı bu gidiyor Ümmü Gülsüm. Bir, iki, üç. Hoppa gitti. Hadi yollardan geri gel bana. Bayrağımızı salladık. Salladık bayrağımızı. Yollardan tekrardan gel bana. Aa, dağları açtı geldi Ümmü Gülsüm bana.
Atatürk bayrağı arabası.
Atatürk bayrağı arabası. Atatürk bayrağı arabası çünkü kırmızı ve beyaz olduğu için Atatürk bayrağı arabası diye düşünüyor Ümmü Gülsüm onu. Bayrağın üzerinde kırmızı ve beyaz olduğu için Ümmü Gülsüm buna Atatürk bayrağı diyor arkadaşlar. Hadi bakalım anneciğim.
Bu
O ne arabası?
kanat arabası.
Bu da kanat arabasıymış. Tamam.
Uçak geldi.
Diğeri neymiş?
Bu da kanat arabası.
Onun da kanatları var.
Bu, bu.
O şimşek mi ya? Bakayım bir. Şimşek miymiş bu?
Evet.
Şimşekmiş bu. Şimşek hızıyla geliyor. Hmm. Hem uçabiliyor bu hem de yerde gidiyor bu. Ümmü Gülsüm. Çok güzelmiş bu.
Bu.
Hmm, bunu da attı. Üst üste geldi bütün arabalar burada. Bunlar ne bekliyor burada? Ümmü Gülsüm, bunlar bence senin yanına gelmek istiyorlar bence. Geliyoruz Ümmü Gülsüm, bekle bizi, geliyoruz. Geliyoruz Ümmü Gülsüm, lütfen lütfen bizi ayağınla itme. Geliyoruz, bak Şimşek geldi yanına. Aa, Şimşeği tekrardan itme ama. Ben de buradan giderim. Bak aa nasıl gitti, bak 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 bak. Nasıl gitti bak bak, geliyor, geldi geldi. Hayır öyle hızlı atma. Öyle hızlı atma. Bak onlar üzülür annem o zaman. Bizimle bir daha oynamak istemezler. Hadi bakalım, atıyorum bak. Atıyorum. Uçarak gelecek bu. Uuu. Uçtu geldi ya. Bu da Barbie. Hello Barbie. Barbie geliyor. Barbie geliyor. Ümmü Gülsüm'ün yanına geliyor. Oo, aa, şimşekle kaza yaptı Barbie. Ya kaza yaptırdın anneciğim onları sen. Olmaz ki ama öyle. Aa. Neyse ya, biz bunları akşam bir Adem Usta'ya götürüp tamir ettirelim, tamam mı? Sen bugün bunları çok kaza yaptırdın. Arkadaşlar biz bu arabalarımızı akşam Adem'le beraber tamir edelim. Çünkü Adem tamir ustası. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik güle güle.
Bitmedi.
Ne oldu, bitmedi?
Çünkü daha bitmedi.
Tamam, oynayacağız yine biz.